Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde sözcükte anlamla ilgili soruları çözmüştük. 13 soru çözmüştük ve 14. soruda kalmıştık. Bugünkü dersimizde de devamı olan 12 soruyu çözüp konumuzu bitireceğiz. Evet, 14. sorudan başlayalım. Sözcükte anlam konusunda. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecazlı bir söyleyiş yoktur diyor. Mecazlı bir söyleyiş yoktur sorularında genelde ilk videoda da söylediğim gibi genelde gerçek anlamı soruyor. Tabi bazen yan anlamda çıkabiliyor. Ama genel itibariyle gerçek anlam arayacağız. Yani bunlardan dördü mecazlı bir söyleyiştir. Bir tanesi ise mecazlı değildir. A şıkkından başlayalım. Sözlerimi süsleyerek bana inanmasını sağladım. Burada sözlerimi süslemek yine nedir? Mecazlı bir söyleyiştir. B şıkkı, bu seyahat firmasıyla güvenli bir yolculuk yapacaksınız. Burada bir şey yok. Maçı kazanamayacağını düşününce kendini yiyip bitiriyordu. Kendini yiyip bitirmek yine nedir? Deyimdir. Mecazlı bir söyleyiştir. Romandaki esrarengiz cinayet kapalı bir söyleyişle anlatılmış. Kapalı bir söyleyiş, kapalı bir anlatım yine mecazlıdır. Olayları dar bir pencereden değerlendiriyorsunuz. Dar bir pencereden değerlendirmek yine mecazlı bir söyleyiştir, deyimdir. Ama dar pencereden bakmak gibi diyelim. Burada B şıkkında bu seyahat firmasıyla güvenli bir yolculuk yapacaksınız cümlesinde herhangi bir mecazlı bir söyleyiş yoktur. Gerçek anlamıyla da sözcük. Dolayısıyla cevabımız nedir? B şıkkıdır. 15. sorumuza geçelim. Altı çizili sözcüklerden hangisi somut anlamlı değildir diyor. Somut neydi gençler? 5 duyu organımızla algılayabildiğimiz sözcüklerde 5 duyu organımız neydi hatırlayalım. Geçen dersimizde de söylemiştik. Tatmak, koklamak, işitmek, görmek ve dokunmak, hissetmekle algılayabildiğimiz kelimeler somuttu demiştik. Algılayamadıklarımız ise soyuttur demiştik. Mesela örnek verecek olursak gölge, ses, karanlık, işte tahta, bunlar nedir? Somut anlamlıdır. Soyuta örnek verirsek korku, mutluluk, özlem, acı, bunlar da yine nedir? Soyut anlamlıdır. Bu sorumuzda da soyut anlamı arıyor. Bir tane, dört tanesi somut anlam, bir tanesi soyut anlam. Bakalım.
Camdan yansıyan ışık gözlerimizi kamaştırdı. Işığı görüyor muyuz? Görüyoruz. O zaman somut. İnsanlık öldü. Dünya yaşanmaz bir hal aldı. Biz insanı görüyoruz ama insanlığı göremiyoruz gençler. Buradaki insanlık nedir? İçsel olan bir şey. İçsel olan şeyler genelde soyuttur diyelim. Buradaki soyuttur. Mesela rüya kelimesi de çok çıkar. Bazen arkadaşlarınız soruyor. Hocam rüya kelimesini rüyayı görüyoruz. Nasıl somut olmuyor diye ama rüya içsel olduğu için ne yapıyoruz? Bunu soyut grubuna alıyoruz gençler. Burada da insanlık kelimesi soyuttur. C şıkkından bakalım. Cevabımız B şıkkı ama yine de bütün şıkları her zaman ve her zaman okumakta fayda vardır. Karanlıkta duyduğum ses çok ürkütücüydü. Ses işitmekle alakalı somut. Bulutları hayvanlara benzetecek keyifli bir yürüyüş geçirdi. Bulut burada görmekle alakalı somut. Beğendiğin yemeğin tadını beğenmedim. Burada tat tatmak duyusuyla algılıyoruz. Dolayısıyla bunlar nedir? A, C, D ve E şıkları somut. İnsanlık kelimesi ise soyut olduğundan dolayı cevabımız B şıkkı. 16. sorumuzdan devam edelim. Uzun bir soru. Evet, bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin anlamı parantez içinde verilen açıklamayla uyuşmamaktadır? Bundan, yani bu tarz sorulardan muhakkak ve muhakkak bir tane geliyor. Bazen iki tane de gelebiliyor. Bakalım. Kadıköy'ün romanı. Kadıköy'ün romanı kimi zaaflarına, eksikliklerine rağmen son derece rafine, hassas bir Türkçe ile yazılmış, kimi ayrıksı karakterleri bilhassa özellikle mahalle kültürüne dair üzerine ayrıntılarıyla dikkate değer önemli bir roman. Günümüzün, çağımızın aksine doğa insan birlikteliğinin yaşandığı zamanlardan seslenmesiyle nostaljiye de ister istemez kışkırtıyor. Burada bakın bakalım zaaf, eksiklikler evet birbirine uyuyor. Bilhassa özellikle dair, üzerine, günümüz, çağımız bunlar birbirine yakın anlamdır ama rafine, hassas, rafine kelimesi burada hassas anlamını karşılamıyor gençler. Rafine arıtılmış, saflaştırılmış anlamına geliyor ama burada hassas kelimesinin birebir karşılığı olmadığı için uyuşmayan 2'deki B şıkkıdır. Cevabımız B şıkkı. 17. sorumuzdan devam edelim.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıcak sözcüğü gerçek anlamının dışında kullanılmamıştır diyor. Bakalım. Evet, burada sıcak sözcüğü gerçek anlamının dışında kullanılmamıştır diyor. Yani gerçek anlamıyla kullanılan sözcüğü arayacağız. Sıcak gerçek anlamıyla olacak. Diğer dördünde ise sıcak gerçek değil, mecaz anlamıyla olacak. Bakalım. Yarın hava çok sıcak olacakmış. Sıcak yine gerçek anlamıdır burada. Bakın A şıkkında hemen çıktı ama diğerlerine bakalım. Tabloda oldukça sıcak renkler, bakın sıcak birine benzemesi, sıcak karşılamak, sıcak davranmak, bunlar hepsi nedir? Mecazdır. Hem de soyuttur bunlar. Ama şurada A şıkkında baktığımız zaman yarın hava çok sıcak olacakmış. Sıcak sözcüğü burada hem somuttur hem de gerçek anlamı olan somut şeklinde kullanılmıştır. Isıyla alakalı bir durumdur. Cevabımız A şıkkıdır. Gerçek anlamı olduğu için. 17 A. 18'den devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamında kullanılmıştır diyor. İşin aslını, esasını bilmeden ezbere konuşuyorsun. Ezbere konuşmak gerçek anlamında değildir, mecazdır. Bu olayı çözemezsiniz. Yaşananlar birer bilmecedir. Bilmece burada gerçek anlamıyla değildir. İki yavrusuna doyamadan hayatının baharında öldü. Yavrusu, çocuğu anlamında. Burada C şıkkı gerçek anlamdır. D şıkkına bakalım. Tartışmalar sanat ve kültürden tartışmalar sanat ve kültürden kayarak siyasette billurlaştı. Burada da yine gerçek anlamı değildir. Satış müdürü patronun karşısında küçüldükçe küçüldü. Burada bakın yine gerçek anlamında kullanılmamıştır, mecazdır. C şıkkındaki ise yavru kelimesi sözcüğün gerçek anlamıyla kullanıldığı için, birinci anlamıyla kullanıldığı için cevabımız Ceyhan'dır. Burada gençler mecazlı söyleyişlerin birçoğunda genellikle soyutluk vardır. Onu da unutmayalım. 19. soruya bakalım. Yukarıdaki cümlelerin hangi ikisinde altı çizili sözler birbirine yakın anlamlıdır? Bu tarz sorulardan da bir tane geliyor her sene, haberiniz olsun. Bu tarz soruları da çoğunlukla çözmeye çalışalım. Aşağıdaki cümlelerin hangi ikisinde altı çizili sözler birbirine yakın anlamları demişti. Hiç yokken kavga çıkarıyorsunuz. Az kalsın kaza yapacaktım. Durup dururken ağlamaya başladı. Birden yağmur başladı. Bir ara onu düşünür gibi oldum. Burada hiç yokkenle birinci şıktaki, birinci cümlemizdeki ve üçüncü cümlemizdeki durup dururken ve hiç yokken kelimeleri, sözleri daha doğrusu söz grupları, kalıplaşmış ifadelerimiz. Bu ifadeler birbiriyle anlam bakımında yakın olduğundan için 1 ve 3 diyeceğiz. 1 ve 3 olan şıkkımız nerede var? B şıkkı. Evet, B şıkkı cevabımız 1 ve 3. Hiç yokken ve durup dururken.
19. sorumuzdan sonra şimdi 20. sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde ev sözcüğü mecaz anlamıyla kullanılmıştır diyor. Bakalım. Ev yaşadığımız yer olarak düşünürsen nedir? Somut bir şey olarak somuttur hem de gerçek anlamıdır. Muhtemelen burada biraz daha anlamdan kaymış, anlamdan çıkmış farklı bir anlam taşıyan bir şey arayacağız. Güzel bir ev satın almayı düşünüyoruz. Ev burada gerçek anlam. Evin balkonunu kapatmak istiyoruz. Ev yine gerçek anlam. Sokağın sonundaki ev herkesin dikkatini çekiyordu. Gerçek anlam. Ev alma, komşu al derler. Buradaki ev gerçek anlam yine. Evine bağlı herkesçe sevilen biri. Evine bağlı, ailesine bağlı anlamında. Burada evine sadık anlamında. E şıkkı mecazlı bir söyleyiş vardır. Cevabımız E'dir. Evet, 21. sorumuzdan devam ediyoruz. Unutmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde anımsamamak anlamında kullanılmıştır? Ülkenin koşullarını unuttun sanırım. Kitabı Sınan'ın gözünde unutmuş. Acı olaylar bize gülmeyi unutturdu. Kırıcı sözlerini çoktan unuttum. Alacağın şeyin ne olduğunu unuttum. Unuttum, ne olacağın şeyi hatırlayamadım, anımsayamadım anlamında. Bakın E şıkkı burada anımsamamak, unutmak sözcüğü burada anımsamamak anlamındadır. Cevabımız Edirne. 22. sorudan devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde terim anlamlı sözcük kullanılmıştır diyor. Kitaplar en yakın arkadaşımdır benim. Terim anlam deyince neydi gençler? Bir sanat dalı olabilir, bilim dalına ait olabilir, bir alana ait onunla ilgili özel terimler, özel kavramlara biz özel kelimelere ne diyoruz? Biz terim anlam diyorduk. Bakalım burada. Kitaplar en yakın arkadaşımdır benim. Burada bir şey yok. Onun kadar yakışıklı birini tanımıyorum. Burada da terim yok. Tam vakti güneş dağların üzerinde gözüktü. Burada tan vakti kelimesi coğrafya ile alakalı bir kavramdır, terimdir, daha doğrusu terimdir diyelim. Burada C şıkkı şu an cevap duruyor. Bakalım diğer şıklara da. Eve derin bir hüzün çöktü. Yok. Ansızın geçer gider zaman burada da yok. Ama C şıkkı tam vakti. Yine aynı şekilde güneş de kullanabiliriz. Bunlar nedir? Terim anlamdır. Coğrafya ile alakalı. Hatta dağı da koysak tam vakti, güneş, dağ kelimeleri terim anlamlıdır ve coğrafyaya ait terimlerdir bunlar. O yüzden cevabımız nedir? C şıkkı.
23. sorudan devam edelim gençler. Güzel bir soru. 23. soru. Bu tarz sorular çıkıyor. Hatta son yıllarda bu AYT'de de bu tarz böyle şiir verip şiirle alakalı altta sorular oluyor. Şiir inceleme tarzı sorularımız oluyor. AYT'de de 3 tane soru geliyor bu şekilde. 2 ya da 3. Geçen sene sanırım 3 tane idi böyle şiir verip işte bir tanesi halk şiirinden vermişti. Bir tane serbest şiirden, bir tane divan şiirinden vardı. Onunla ilgili aşağıda böyle inceleme, bunda hangisi söylenemez tarzı sorulmuştu. Bu tarz sorular da güzel sorulardan biri. Bu dizeler için hangisi söylenemez diyor. Bakalım. Nazım birimi dörtlüktür diyor. Önce yine de bir metnimizi okuyalım. Kedisi sokağa kaçmış biriyim ben ve içimde kekeme bir kuş ötüyor, ötüyor, ötüyor. Ve son günlerde durmadan yalpalanıyor bütün sözler. Birisi adımı sorsa mesela dilim sürçüyor. Güzel bir şiir verilmiş. Bu serbest tarzla verilmiş serbest bir şiir. Cumhuriyet dönemine ait bir şiir. Nazım birimi dörtlüktür diyor. Bakalım dörtlük neydi? Her bir bendimiz, yani şöyle diyelim, şu kısımda her bir bendim, her bir bölümümüz diyelim, birimimiz dörder mısradan eğer oluşuyorsa bu nedir? Nazım birimi, yani şiirin birimi dörtlüktür diyor. Doğru, dörder mısradan her biri oluştuğu için dörtlüktür. Samimi bir üslupla yazılmıştır. Doğru. Üslup yazarın anlatım tarzıdır. Üslubun eş anlamlısı biçemdir. Bazen üslup demez, biçem der. İkisi de aynı anlama geliyor. Biçimle karıştırmayın. Biçim şekilsel özellikleri. Üslup ise yazarın anlatım tarzıyla alakalı biçem. Biçem, üslup aynı şey. Biçim, şekil aynı şey. Tamam mı? Şimdi C şıkkından devam edelim. Birinci dörtlükte benzetme yapılmıştır diyor. Bakalım. Kedisi sokağa kaçmış biriyim ben. Kekeme bir kuş ötüyor diyor. İçimde kekeme bir kuş ötmesi, kedisi sokağa kaçmış biri. Yani burada benzetme yapmış. İçinde dilin sürçmesini kekeme bir kuşa benzetmiş. Burada benzetme var, doğrudur. Birinci dörtlükteki tüm sözcükler temel anlamlıdır diyor. Birinci dörtlükteki tüm sözcükler temel anlamlıdır diyor. Hayır. Burada zaten demin dedik ya, kekeme bir kuş içinde kaçmış gibi benzetme yapmıştır. Mecazlı bir söyleyiş var dolayısıyla burada. Temel anlamlı olamaz o yüzden. Şairin duygu dünyası dile getirilmiştir diyor. Doğru, bu da var. Dolayısıyla cevabımız nedir? D şıkkıdır. D şıkkı. 24. sorudan devam edelim. 24. sorumuz.
Bu cümlede görülen sanatlı söyleyiş aşağıdakilerin hangisinde vardır diyor. Bu şiirde sözcükler sanki cenk ediyor. Cenk ne demek? Savaş, savaşıyor diyor. Bakalım böyle nerede var? İfadeleri yalnızca sanatla doldurmak bir hüner değildir. Satır araları okuyucunun yapıtla kurduğu bağdır. Emek vermeden yapıt size kendisini sunmaz. Burada var gibi duruyor. Bakalım ama yine de. Uzun yıllar Anadolu'da öğretmenlik yapmış biriyim. Zorlu yaşam koşullarıyla mücadele etmiş. Evet, C şıkkında buradaki sanatlı söyleyiş derken aslında şunu kastediyor. Bakın bu şiirde sözcükler sanki cenk ediyor. Benzetme sözcükleri cenk ediyor. Sanki savaşıyormuş gibi bir anlam var. Burada emek vermeden yapıt size kendisini sunmaz diyor. Yapıt kendisini sunmaz. Sanki bir kişiymiş gibi size kendisini sunmaz. Yani kendisinden bir şeyler vermez anlamında diyor. Bakın aynı şeyi benzetme yapmış burada. Bu şiirde sözcükler sanki cenk ediyor. Hem de cenk etmek, savaşmak, kişileştirme var. Sözcükleri kişileştirmiş. Burada da aynı şekilde C'de de yapıtın yani eserin kendisine size sunması, yani size kendisinin içindekileri göstermesi, eseri vermesi anlamında, yani burada sanki kişileştirme aynı şekilde var. Yani teşhis sanatı var. Teşhis sanatı var. O yüzden biz ne diyeceğiz? Cevap hem de benzetme de var. O yüzden cevabımız nedir? C şıkkıdır. C şıkkı aynı. Yani bu şiirde sözcükleri sanki cenk ediyor, savaşıyor, kişileştirme, emek vermeden yapıt size kendisini sunmaz. Sanki bir insan gibi düşünmüş. Burada da yine nedir? Cevabımız C şıkkı, kişileştirme. Teşhis diğer adıyla. Bunu da teşhisle teşbihi karıştırmayalım. Teşbih benzetmedir gençler. Benzetme sanatıdır. Teşhis ise kişileştirmedir. Kelime itibariyle benziyor ama şöyle de yapabiliriz. Teşbih kelimesi bak mesela derken teşbih B kelimesi geçiyor. Benzetme B, B. Oradan da aklınıza belki kalabilir. Hani ayırt etmek adına. Buradan da öyle ayırt edebilirsiniz kelimeleri. Ve son sorumuza geliyoruz. Aşağıdakilerin hangisinde hava sözcüğünün anlamıyla kullanımı birbirine uymamaktadır diyor. Bakalım. Yani burada bir anlam vermiş. Cümledeki de aynı anlamda mı kullanılmış onu arayacağız. Anlam nedir? Meteorolojik etkenlerin tümü. Dün hava çok kötüydü. Evet, hava meteorolojik etkenlerin tümü anlamına geliyor. Evet, doğru. Ellerini havaya kaldırarak dur dedi. Burada havaya kaldırmak gök doğrultusunu yükseltmek anlamında. Doğru. Bu da uyuyor. Yapraklar havada uçuşuyordu. Burada uçuşmak tamam belki esinti düşünebilirsin ama hava kelimesi birebir esinti midir? Hayır.
D şıkkına bakalım. Evin gergin havası çocuğu etkiliyordu. Hava burada durum, ortam, evin gergin ortamı. Ha, şöyle de yapabilirsiniz. Orada kelimeyi çıkartıp onun yerine hava kelimesini çıkartıp onun yerine verilen anlamı da yerleştirebilirsiniz. Böyle de bulabilirsiniz. Yani mesela evin gergin havası değil de evin gergin ortamı dediğiniz zaman uyuyor bak. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Onu kendi havasına bırakırsan çalışmaz. Yani onu kendi keyfine bırakırsan çalışmaz. Bak burada da uymuş ama C şıkkında hatta koyalım. Hayvanlar, pardon, yapraklar havada uçuşuyordu. Yapraklar esintide uçuşuyordu. Uymuyor zaten. Burada da havada kelimesi esintiyi birebir karşılamadığı için cevabımız C şıkkıdır diyoruz ve bu testimizde bitiriyoruz. Dersimiz burada sona ermiştir gençler. Evde kalın, sağlıkla kalın.